Adres burası Muhteber Hanım.
Benim içeride biraz işim var. Arabada bekleyin lütfen.
Baş üstüne.
Muteber Hanım?
Merhaba. Habersiz geldim. Konuşmamız lazım.
Tabii tabii buyurun lütfen. Buyurun, buyurun. Ben kapıyı açayım. Ee, buyurun lütfen buyurun. Ee, ayakkabılarınızla girin.
Yok, olmaz öyle şey.
Ee, tamam ben size şöyle vereyim.
Çıkartayım ben. Teşekkür ederim.
Şöyle geçin. Şuradan. E, kusura bakmayın. E, sizin geleceğinizden haberim olmayınca ben hiçbir yeri toparlayamadım.
Ceylan Hanım, ben gördüğünüz o büyük evde doğmadım. Bu mahalle, bu ev bana çocukluğumun geçtiği yerleri hatırlattı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
E, Muteber Hanım patronumun eşi, kayınbabam, veysi babam.
Memnun oldum.
Nasılsınız hanımefendi?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
E işte.
Sen de Yusuf olmalısın. Memnun oldum.
Memnun oldum.
Nasılsın? İyileşiyor musun?
İnşallah bakalım.
Maşallah.
Sen de Ferhat abi gibi annemin arkadaşı mısın?
Oğlum Muteber Hanım benim patronum sayılır.
E, siz e, görüşeceksiniz herhalde. Biz müsaadenizle. Hadi gel çıkalım biz.
Nereye geldi bu kadın ya?
Ben size ne ikram edeyim Muteber Hanım, ne alırsınız?
Zahmete hiç gerek yok. Otur lütfen.
Hakkın olan parayı getirdim. Payını almamışsın.
Yani dediğim gibi boşanma davası açarsa eğer hakkımdaki bütün kozları aleyhime kullanacak. Bu durumda devlet de oğlumu benden alabilir. Ne yapacağımı o yüzden bilmiyorum.
Ama ben bu adamların ciğerini biliyorum. Kanının son damlasına kadar emmeden vazgeçmeyecek. O yüzden en doğru yolu bulana kadar sessiz kalacaksın ve kocanı yemlemeye devam edeceksin. Bu yüzden işine devam et.
Aslında benim bir planım var Muhteber Hanım. Ben oğlumu da alıp gitmek istiyorum buradan. Pasaportlarımız bile hazır bizim.
Yusuf reşit değil ki. İki ebeveynin ortak imzası olmadan çıkamaz yurt dışına.
Biliyorum.
Sen o adam imzalar mı sanıyorsun o evrağı? Oğlunu da alıp gitmene izin verir mi sanıyorsun?
Yani yok ama işte ben ne yapacağım, ne edeceğim? Bir yolunu bulacağım.
Sana bunu yapan adamın kurtulmana izin vereceğini mi düşünüyorsun? İblisin teki o. Gitmene asla izin vermeyecek. Ama biz bunu sağlayabiliriz. Bizimle birlikte olursan senin için de iyi olur Ceylan. İstiyorsan kocanı bir anda hayatından çıkarabiliriz.
Yok, ben... Ben öyle kimsenin vebalini almak istemiyorum. Kimseye de günaha sokmak istemiyorum. En doğrusu oğlumu alıp gitmek buradan ve izimi kaybettirmek.
O zaman bir Ferhat'a danışalım bakalım. Sizi buradan nasıl yollayabiliriz?
Ferhat Bey'i hiç karıştırmasak bu işe.
Neden? Bu işleri en iyi Ferhat halleder.
Anlayacağın devrim kuyuya bir taş attı. Taş taş üstünde bırakmadı. Muteber artık Dilara'yı biliyor.
Sen ne yapacaksın abi şimdi peki?
Bilmiyorum.
Muhteşem bir gün ya. Resmen life is very nice.
Oğlum senin bu gelişlerin her seferinde aklımızı alıyor ya.
Baba, yeni oyuncağımın kağıt kürek işleri için geldim. Notere gitmemiz lazım.
Tamam biz ikimiz hallederiz. Bırak babanı.
Bana fark etmez.
Ben hallediyorum abi.
Tamam.
Bir şey istiyor musun?
Yok sağ ol.
Hadi gel.
Görüşürüz baba.
Alo.
Aa, Ferhat'cığım müsait misin?
Buyurun.
Senden bir şey rica edeceğim. Bizim Ceylan Hanım var ya hani... Onu ziyarete geldim şimdi.
Ben arabadayım.
Birkaç ay içinde oğluyla birlikte ülkeden ayrılma planı var. Senin onları yurt dışına çıkarabileceğini söyledim. Ne yapabilirsin bir düşün bakalım.
Yurt dışına mı?
Evet. Hani senin bir İhsan Kaptan'ın teknesi vardı. Hala bu işleri yapıyor mu?
Bildiğim kadarıyla yapıyor ufak tefek.
Harika. Senden ricam en yakın zamanda Ceylan Hanım'la onları görüştürmen.
Tabii. İlgileneceğim.
Tamam. Sağ ol. Bay bay.
Görüşürüz.
Ferhat seni tekne sahibi biriyle tanıştıracak. İhsan Kaptan. Karadeniz üzerinden yurt dışına göçmen taşıyor.
Sağ olun.
Şimdi kocam için çalışmaya devam edeceksin. Evladını iyileştireceksin, paranı biriktireceksin ve ondan kurtulana kadar kocanı oyalayacaksın. Senin için en doğru yol bu görünüyor.
Haklısınız. Başka çarem yok. Size çok borçlandım Muhteber Hanım.
Ben de senden bir gün bir şey isterim belki. Evet. Bekri'ye güzel haberi ben veririm.
Ayaklarınıza sağlık. Geçireyim ben sizi.
Hoşça kal Ceylan.
Görüşürüz.
Abla! Kiminle giden araba? Annem çatladı meraktan.
Gel içeri gel.
Bekri ile birlikte çalışmaya devam edeceksin. Evladını iyileştireceksin, paranı biriktireceksin ve ondan kurtulana kadar kocanı oyalayacaksın. Senin için en doğru yol bu görünüyor.
Seni ateşe atmak için, bana yaptıklarının hesabını sormak için, seni evladından ayırmak için kendimi yakmaya razıyım.
Gitmenize üzülürüm. Umarım bu kararından vazgeçersin.
Hoş geldin. Bekri Bey ile Ferhat abi içeride seni bekliyorlar.
Ee, peki ben Dilara ablanın kulisinde üstümü değiştirebilir miyim hemen?
Olur olur. Sen değiş gel. Biz de o zamana kadar çantayı hazırlarız zaten. Sıkıntı yok yani.
Sağ ol.
Vay be. Ulan bak sen şu benim yaptıklarına. Ulan ne işin var senin gece kulüplerinde, sen ne haltlar karıştırıyorsun kız?
Şimdi senin mevsimin kış. Ama oğlun iyileştiği zaman bahar gelecek. O zamana kadar da bu parayı alacaksın ve kocam için çalışmaya devam edeceksin. Bunu oğlun için yapacaksın. Çünkü anne olmak demek, zor günleri atlatana kadar kar kapını kapattığında küremek demek.
Yapmak zorundasın. Buna mecbursun Ceylan. Yapmak zorundasın.
Abi hazır. Bir sıkıntı var mı abi? İyi misin sen?
Yok bir şey. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ceylan Hanım.
Ben hazırım.
Hazırsanız çıkalım.
Lan bu içeride kılığını kıyafetini değiştirmiş. Lan siz ne haltlar karıştırıyorsunuz be?
Devam edeceğini dün neden bana söylemedin?
Her şeyi biliyorsun zaten artık. Ferhat, bizim buradan gitmemiz, kurtulmamız için benim paraya ihtiyacım var. Başka bir çarem de yok. Bayıla bayıla yapmıyorum ben bu işi.
Bak yaşadıklarından dolayı kafan çok karışık. Dikkatini topla. Hadi. Sana emanet.
Geldik. Ben seni burada bekliyorum. Hadi kolay gelsin.
Lan!
Yavaş.
Yavaş! Önüne bak! Aa!
Ne yapıyorsun lan sen burada? Ne var lan bu çantanın içinde? Bırak! Ha? Manyak! Bana bak! Bana sakın yalan söyleme. Kulüpten beri takip ediyorum seni, anladın mı? Kulüpten beri. İçeri girdin, üstünü değiştirdin. Ne altlar karıştırıyorsun lan sen?
Sana ne be, seni ilgilendirmez.
İlgilendirin!
Bırak!
Ee?
Bırak onu!
Sakın!
Bak bırak onu dedim.
Hay! Balık kırarım beynini ha! Sakın!
Bak bırak onu dedim.
Hay!
<laughs> Sen bizim hanıma bak be. Ya ben seni böyle civciv cücük bir şey zannederken... Ya sen bayağı altın yumurtlayan tavuk çıktın ya.
Ateşte oynuyorsun. O altınlar kimin bilmiyorsun. Yaşatmazlar bizi bak.
Kızım sen manyak mısın? Deli deli konuşma. Madem bulmuşum bırakır mıyım? Hayatımız kurtulacak, anlamıyor musun?
Eğer o çantanın başına bir şey gelirse hayatımız kalmayacak bizim. Tek tek sayılıyor onlar, gram gram tartılıyor ben.
Ha, sakın vallahi kırarım kafana ha.
Senin gücün ancak bana yeter. Gitmem lazım, yetişmem lazım. Eğer gitmezsem şüphelenecekler, randevuyla çalışıyorlar. Gitmem gerekiyor, bırak diyorum şu çantayı.
Lan sus! Ben bunu bulmuşum bırakır mıyım ya? Bırakır mıyım? Bak bakayım. Bak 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 bak. Enayi yazıyor mu alnımda? Ha?
Öyle mi? İyi. Madem yürek yedin sen, o zaman ben de altınların sahibini arayayım. Hatta direkt korumasını arayayım da sen derdini onunla paylaş. Bak arıyorum. Emin misin? Bak son kez diyorum. Yaşatmazlar bizi diyorum. İyi düşün. Arıyorum.
Aa! Ha! Tamam ya, arama. Allah şu çantanı da. Ona bak. Yalnız artık seninle ortağız, anladın mı? Bundan sonra böyle her gidip geldiğinde bana da benim payımı Indira Gandhi'mi getireceksin, tamam mı?
Allah belanı versin senin.
Attığın her adımdan haberim var. Unutma. Hayatım benim elimde be. <laughs> Artık hayatım benim elimde lan.